Arkadaşlar. Bugün biz Minecraft'ta her gün geç kalıyoruz. Biz de geç kal. Nasıl bir dakika. Gidelim. Güzeller.
Ben ne diyorum, ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
En güzel modu bulduk.
Sen diyorsun.
En güzel canlıyı bulduk. Önce şuradan. Sıra şuradan. Bu sefer de şuradan dursun.
Ceviz'i görüyorum, cevizi.
Bu sefer de şuradan dursun.
Cevizi görüyorum. Tam neresinde?
Tamam işte. Lili lila. Astı işte.
Cevizi görüyorum, cevizi.
Benim aşkım astı mı? Kalsın böyle.
Abone olun diyor ya.
iki litre ayçiçek yağı yüz seksen dokuz lira yerine yüz altmış dokuz lira. Pepsi bir buçuk litre
Sen abone oldum ben. Ne, nereden buluyor bunu arkadaşlarını?
Evet arkadaşlar.
kırk dört lira elli kuruş.
Bakın burada. Kısa istediği gibi kaçamaz ki ismi.
Aboneye gir, abone olun diyor. Abone girdim. Tümünü görüntüle diyor.
İsmi.
Kişileştirildi diyor. Yok diyor.
İsmine bakın.
Abone çık diyor.
Bıdık. Şimdi hadi buna yuva yapmaya gidelim.
Göremedim. Bir daha izleyebilir miyim?
Yuvayı elimdeki bakır bıraklar.
Yok oradan göremiyorum. Abone olundu diyor. Orada yok.
Hadi bunu ne?
Çikolata. Hmm. Lupo.
Ona böyle güzel yapacağım.
Daha iyi miyiz? Yataş'ta yirmi dokuz gün uyku festivali başladı.
Bence de.
Yok yok.
Yataş yastıklar yüz doksan dokuz nokta doksan, yorganlar ise beş yüz doksan dokuz nokta doksan T L'den başlayan fiyatlarla.
Hapishanede yapacağım çünkü pamuk da güzeldi. Pamuk C T N
Son gün otuz bir Aralık.
taş kağıt makas yapacağız. Bak dememe bile gerek kalmadı. Onlar şimdi bir saattir bıttır bıttır.
Beşi bir arada içeriğinde vitamin ve
Bak oraya sandık da ekleyeceğim.
Çıkmıyor.
mineral kaynağı.
O kendi sandıklarıyla ilgilensin.
Pure Baby Organic bebek bezimizi alıyoruz.
Bizim var zaten.
Hani nereden geliyor sana sen? Sen nereden görüyorsun?
İç yüzeyi tam istediğim gibi. Organik pamuklu. Pırt diye emiyor, şak diye kuruyor.
Çıkmıyor ama sen, o da çıkmıyor.
Asa katman da var. Bakır yapacağım.
A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde Bingo bulaşık
Ha sen, sen aboneliğe mi girdin?
Ben hemen şuraya at geleyim.
deterjanı doksan lira.
Zaten huzurlu.
Tamam videolara ben de girdim.
Niye huzurlu yaptım? Ya şey için. Üçüncü altı birinci bölüm yapmak için. Ha, tamam.
Ben, ne, ben niye görüyorum? Nereden görüyorum onu?
Evet arkadaşlar.
Onu göster, söyle bana. Nereden görüyorsun? Tam nereden arıyorsun işte? Ev, evini nereden buldun sen?
Güller ve Günahlar yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal D'de.
Nereden ama? Bulamadım işte.
Kar küresi gibi bir tablo. Yoksa kar küresi mi demeliydik?
Çık. Çıkmıyor.
Soruk. Soruk olmayacak.
Yeni yıl ihtiyaçlarınızı karşılamak için hemen Hangi Kredi'yi indirin.
Bunu kep bakırdan olacak çünkü bu bakır.
Çıkmıyor yok.
O kuru acayip bayılıyor.
doksan bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırmayın.
Değil.
Onu şimdi getirttireceğim.
onuncu yılımıza özel Aralık fırsatları. Bu hafta sonu Getir Büyük.
Kendi sandıklarını
Otuz beş lira. Yudum ayçiçek yağının litresi doksan beş lira. Üstelik siparişinle yılbaşı çekilişine katıl. Onlarca ödül Birini kazanma şansı yakala.
Siz de markası modeli ne olursa olsun eski yatağınızı Bambi'ye satın. Karşılığında hediye çeki alın. Yoğun istek üzerine kampanyayı yıl sonuna kadar uzattık.
Neyse.
Nereden buluyorsun işte hemen? Nereden buldun söyle bana.
Şu yatakta yapacağız şuna.
Emin nereden çıkıyorum nereden nereden?
Bye bye.
Nereden çıkıyorum onu bana söyle.
Ya da şunu kır. O yatmaz. Şimdi onu getirmeye geleceğiz. Çok tatlı değil mi? Her bir yorum bunu tatlıdır.
Yok ev gayri çıkmıyor çıkmıyor.
Her bir abonedir. Bakalım yorumlara yazın bakalım.
Ne olarak girdin oraya?
Faydası çok. Ay TikTok izlemekten bizim oğlana bir haller oldu.
Al.
Kim bilir neler öğreniyorlar orada.
Tamam alıyorum, dur bir dakika.
Fransızca.
Bağıra bağıra. Gel bakayım.
Sen arkadaşlar nereden bulacağız? Arkadaşlar sen nereden bulacağız? Onu söyle bana.
Bir de çok iyi top sektiriyor. Soixante-deux, soixante-trois, soixante-quatre.
Gel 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 gel.
Yani sadece bunları izliyor TikTok'ta, öyle mi?
Takipçi nereden yapacağız? Takipçi nereden yapacağız dedi.
Kullanıyoruz.
Takipçiler nereden biliyoruz oraya?
Serbest bırak.
Sınırlı.
Ekran süresi de.
Git git git. Gel sandığını.
Cif Ultra'yla yağ lekelerini son sürat sökersin.
Hadi hadi hadi.
Neyin ismine?
Hızını alamazsın.
Hop hadi.
Erkan Acar'a girdim
Vifus ocağı.
Biz de yaptı şimdi.
tamam.
Hapishane
Vifus'ta
Tamam Er Erkan Acar'a girdim tamam.
de yapacağız.
Er Hangi hamburger?
Cif Ultra anında etki. Hızın ve gücün ultra hali.
Hapishaneyi nereden?
Güçlü etki şimdi Sakura parfümlü.
Hadi size bir şey göster.
Yeni Cif Ultra Sakura.
On dört blok falan kaldı.
Yok yok.
Bakın. Daha bunu yapıyorduk.
Lezzet çıtırtıları ve dopdolu çikolatalı kremasıyla arzularının ötesine geç.
Böyle bir kafes yapacağım.
Biskolata bu.
Mesela ben böyle bir kafesi bitirip
Yok Emin.